Herkese merhaba. Benim için çok zor şu anda bu videoyu çekmek. Ama bunu paylaşmak zorunda kaldım. Maalesef babam vefat etti. Çok zormuş söylemek. Özellikle mezarlığa gidince ben bunu daha iyi anladım. Özür dilerim. Ağlamamaya çalışıyorum ama maalesef insanın hayatı bir günde değişiyor. Bir buçuk saatte değişiyor. Bizimkisi de öyle oldu. Dün bu saatlerde daha yeni vefat etmişti babam. Maalesef kaybettik. Çok zormuş. Üç buçuk senedir K O A hastasıydı. Makineye bağlı olarak yaşıyordu. Ama her ölüm bir anda oluyor. Yani ben hazırlıklı değildim. Hiç hazır değildim. Ağlamak istemiyorum ama durum böyle. Ve çok zormuş. Babam tek çocuktu. Annem ve ben de tek çocuğuz. Bugün sabah gidip cenazeyi almak, o işlemleri yapmak, sırayla herkesin başına gelen işlemleri yapmak, ikimiz bir başımıza yaptık. Çok şükür yapabildik. Çok zormuş.
Ama en çok, en son o mezar bana çok koydu, dokundu. Bunu paylaşmak zorunda kaldım. Aslında ben hep hayatımın mutlu anlarını paylaşmayı tercih ediyorum. Nasıl alışacağım bu duruma gerçekten bilmiyorum. Özellikle biz yalnız olduğumuz için annemle eve geldik, yalnızız. Bir başımızazız, bir başımızdayız. Giderken de aynı şekilde bir hastaneye gittik. Oto, taksiyle gittik. Daha sonra hep gasilhaneye, cenaze arabasıyla gittik. Camiye, dönüşte mezarlığa. Zormuş. Ama bunu paylaşmak zorundayım. Ben şu an bu durumdayım. Hayatımda olan biten durum bu. Tek çocuk olmak kolay değil. Ve ben YouTube kanalımı tabii ki de kendime bir gelir olması için açtım. Ve bundan sonra da bu şekilde olacak. İmkanlarım el verdiği ölçüde. O yüzden hiç kimse beni kınamasın, beni eleştirmesin. Ama ben yarından itibaren yine elimden geldiğince günlük vloglarıma devam edeceğim. Gezdiğim, gördüğüm yerleri, hayatımda olan bitenleri paylaşacağım. Bilmiyorum çünkü hiç yaşamadım. Hiç yaşamadığım şeyler oldu bugün. <laughs> Hiç yaşamadığım şeyleri yaşadım. Yaptım sırasıyla. Yerine getirdim. Allah insana bir güç veriyor. Annem için. Annemle birlikte. Her şeyimizi hallettik. Çok şükür.
Ve hayat devam ediyor. Bunun için ben vloglarıma devam edeceğim. Videolarımı izleyenler bilir. Bu benim asla sakladığım bir şey değil. Ama benim görüştüğüm, konuştuğum hiç kimse yok. Ne yazık ki. O yüzden ben her işimi kendim yapmak zorundayım. Annemle birlikte. Ve hayat rutinimize devam etmek zorundayız. Telefon çalıyor. Telefon çalmıştı. En son ne anlattığımı hatırlamıyorum. Ama ben hayatıma devam etmek zorundayım. Ve iyi ki de bu YouTube kanalını açmışım. Videolarımı yükleyebilmem için de internet desteğine ihtiyacım var. Halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünü bitirirken, okurken hiç aklımda bir YouTube kanalı açmak yoktu. Ama bu benim işim. İletişim Fakültesi mezunuyum. Ve şu anda tam olarak kendi işimi yapıyorum. Maalesef abone sayım artamıyor. Bilmiyorum nedenini. Ama ben para kazanmak için açtım bu kanalı. Herkesten destek bekliyorum. Abone olanlardan, çevrelerinde varsa kesinlikle yüzde yüz kazandığım her şeyi paylaşacağım. Sonuçta bu kazandıklarımızın vergisi ödeniyor. Vergimi ödeyeceğim. yüzde yüz. Elimde dekontumla, kayıtımla burada paylaşacağım. Ve Benim evim kira. Babamın bir emekli aylığı vardı. Başka hiçbir gelirim yok. Ve ben namusumla para kazanmak için bu kanalı açtım. Yine namusumla aynı şekilde o yolda para kazanacağım. Bir an önce en azından bir bin aboneye ulaşmam gerekiyor. Şu anda bu benim için çok önemli. İzliyorum, herkes kanalında paylaşıyor. Buna ihtiyacım var. Lütfen destek olun diye. Ben bugüne kadar hiç söylemedim. Sadece lütfen kanalıma abone olun dedim. Ama bugün benim en zor günüm ve ben bunu paylaşmak zorundayım. Hiç hayatımda böyle bir şey yapmadım ama çok zorlanıyorum. Benim için bunu söylemek zorundayım. Herkes gibi benim de ihtiyaçlarım var. Evime ekmek almam lazım. Elektrik, su, internet, bu faturaları ödemem lazım. Bilemiyorum, belki bu ev sahibimiz ister istemez bu evde oturmamızı. Çünkü daha önce babamın emekli aylığı vardı. Yani çok zor bir dönemdeyim. İnşallah bu dönem çok uzun sürmez. Şu anda benim destek olacak hiç kimsem yok. Ve namusumla tek yardım isteyebileceğim yol bu. Sadece kanalıma abone olmanız, beğenmeniz, videolarımı tabii ki de izlemeniz, yorum yazmanız bana yeterli.
Kesinlikle ne kazanıyorsam, ne ödeniyorsa bana ben bunu buradan paylaşacağım. Herkesin yaptığı gibi. Herkes ilk YouTube maaşım diyor, YouTube maaşım diyor, paylaşıyor. Ben de paylaşacağım. Kaçak hiçbir şey yapılmaz YouTube'da. Bildiğim kadarıyla yüzde yüz konuşmayayım ama bugüne kadar gördüğüm kadarıyla böyle. Ve herkesin yardımına, desteğine ihtiyacım var. Lütfen bana destek olun. Çok zor bir dönemimdeyim. Ömür boyu bir gelire ihtiyacım var. Mümkün değil. Geçinemeyiz. Bir emekli maaşımla maalesef. O yüzden kimse beni kınamasın. Tekrar söylüyorum. Kimse hakkımda bir eleştiride bulunmasın. Tüm eleştirilere kapalıyım bu konudaki. Yarından itibaren ben videolarıma kaldığım yerden tam hızıyla devam edeceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Baştan beri bana abone olan herkese, bana değer verip yorum yazan herkese. Ama hepimiz bir amaçla bu kanalı açıyoruz. Herkesin bir amacı var. Ben de para kazanmak için açtım. İyi ki de açmışım. Şu anda tek tutunduğum dal, sığındığım şey bu. Herkesin yardımına, desteğine ihtiyacım var. Tek yapmanız gereken ücretsiz kanalıma abone olmak, beğenmek ve yorum yazmak. En azından bin aboneyi yakalamam gerekiyor. Tekrar söyleyeyim, kesinlikle ne kazanıyorsam burada yüzde yüz YouTube maaşımı paylaşacağım. Vergimi ödeyeceğim tabii ki de. Hiç bilmiyorum, yaşamadım ama öğreneceğim bu prosedürde. Yani ben bankadan para çekmeyi bile bilmeyen bir insanım. Bunu öğreneceğim. Hani o kadar bir zor durumdayım. Öğreneceğiz. Elektrik, su yatırmayı da öğreneceğim.
Lütfen bana destek olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkesin yardımlarını bekliyorum. Abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olun, beğenin ve yorum yazın. Çok zor bir durumdayım. Çok zor durumdayım. Yeni bir vlogda tekrar görüşürüz. Görüşmek üzere.